Türk Silahlı Kuvvetleri'nin kimyasal silah kullandığı yalanı Amerika Birleşik Devletleri tarafından üretilmiştir. Türk Tabipler Birliği Başkanı PKK'nın yayın organına yaptığı açıklama ile bir kez daha Türkiye düşmanı yüzünü gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri iliştirilmiş gazeteciler ve görevlendirilmiş aydınlar üzerinden ürettiği Saddam'ın kimyasal silah stokları yalanı üzerinden yarattığı siyasal iklim sonucu Irak'ı işgal etmişti. Bu kere yalan kurguların görevlisi olarak sahneye Türk Tabipler Birliği'nin başına iliştirilmiş kişi sürülmüştür. Figüran olarak da Amerika'nın kara gücünün yasal uzantısı HDP ve Cumhuriyet Halk Partisi içindeki bazı Amerikancı unsurlar sahne almıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni de dekor haline getireceklerini ifşa ettiler. Sosyalist Cumhuriyet Partisi Başkanlık Kurulu olarak ABD senaryolarında görev alanları lanetliyoruz ve ABD'nin ülkemize yönelik işgal planlarında rol alan bu millet ve vatan düşmanlarının oyunlarının bozulması için Cumhuriyet Savcılarını göreve çağırıyoruz.